Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Bu videomda farklı bir konuya değineceğim. Normalde bu konulara çok değinmiyorum ama önemli bir konu olduğu için kesinlikle faydalı olduğunu da düşünüyorum. K P S S sınavı ile alakalı bilgilendirme yapacağım. Şu an güncel olarak iki bin yirmi bir K P S S'sine yaklaşık üç dört gün kaldı. Onunla alakalı da sizi bilgilendirmiş olacağız. İlla ki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki K P S S'si için konuşmuyorum. Bütün K P S S sınavlarında aslında söylemiş ol-, olacağım, birazdan söylemiş olacağım bilgiler geçerliydi. Sadece bilmiyordunuz arkadaşlar. Ama inşallah bu videoyu izlerseniz ve bu bilgilerden faydalanırsınız. Matematik sorusu yapmadan yetmiş puana nasıl ulaşırım? Biliyorsunuz memur olmak için yetmiş puan şartı oluyor. İşte subay subay olmak için altmış beş yetmiş arasında. İşte POMEM ya da PAEM için altmış altmış beş yetmiş arasında, e, puan istiyorlar. K P S S puanı. E, benim takipçilerimin çoğu da zaten K P S S sınavına giren adaylar olduğu için, e, bu video sizin için de, kendi abonelerim için de, yeni abonelerim için de, bütün herkese, K P S S'ye girecek bütün herkese faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ee, yeni aboneler, her zaman faydalı videolar çekiyorum. Yeni aboneler için söylüyorum. Abone olmanız sizi arkadaşlar gerçekten ekstra bir adım öne taşıyabilir. Çünkü faydalı videolar kanalımda mevcuttur. Evet, gelin videoya geçelim hemen. Ee, yetmiş puan yapmanız için matematikten hiç dokunmaz, dokunmayan bir aday için söylüyorum. Sıfır net yapsanız, hiç matematiğe dokunmadınız, sıfır cepte. Türkçeden yirmi iki tane net yapmanız gerekiyor. Bakın yetmiş puanı tamamlamanız için. Türkçe'de yirmi iki tane net arkadaşlar. yirmi iki cepte. Matematik sıfır yaptık, hala yirmi iki. Tarihten on beş tane net yapmanız lazım arkadaşlar. Coğrafyadan on iki tane net. Vatandaşlıktan da beş tane net yapmanız yetmiş puanı tamamlamanız için yeterlidir. Yani genel olarak baktığımızda elli üç ile elli altı net arasında bir netiniz varsa, net dediğimiz nedir? Yanlışlar doğruyu götürdüğünde elinizde kalan doğru sayısıdır arkadaşlar. elli üç ile elli altı arasında, bakın geçen sene elli üçtü. Bu sene de elli üç. Önümüzdeki sene belki elli dört olur. Ondan sonraki senelerde elli dört olur, elli beş olur, elli altı olur. elli üç ile elli altı arasında gider K P S S yetmiş puan neti.
Bu bütün K P S S'ler için geçerlidir. O yüzden sadece iki bin yirmi bir K P S S için konuşmuyorum. Az kaldı. Bu bilgiler faydalı. Matematik çok bilmiyoruz toplum olarak. Matematiğe dokunmayan arkadaşlar Türkçeden yirmi iki net, tarihten on beş, coğrafyadan on iki ve vatandaşlıktan beş tane yapıp toplamda elli üç elli altı nete ulaştıklarında yetmiş puan ceplerinde oluyor. Tabi bu, e, atıyorum yirmi iki tane netin garantisini verebilir misin? Verenler olur, olur ama vermiyorsan atıyorum yanlışların varsa yirmi iki net olur sana, işte, e, dört tane de yanlışın çıkar olur sana yirmi nokta bilmem kaç net. Bu yirmi iki net doğru ve yanlışların gitmesiyle oluşan bir sayı arkadaşlar. Yani yanlış yapmamaya çalışacaksınız yirmi iki tanenin arasında. Ee, önemli bir bilgiydi. Çok fazla uzatmaya gerek yok. yetmiş puana bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bütün K P S S sınavlarında yetmiş puana matematik yapmadan ulaşabilirsiniz. Eğer bir tane matematik yaparsanız veya üç dört tane matematik yaparsanız işiniz daha da kolaylar. yirmi iki tane Türkçe, dört tane de matematik yaparsanız zaten matematiğin ilk üç dört sorusu kolaydır. Onları yapacağınızı umarak söylüyorum. yirmi iki matematik, e, yirmi iki Türkçe, dört de matematik yaparsanız ne olur? yirmi altı net cepte kalır. Zaten bunların katsayıları yüksek olduğu için tarih, coğrafya ve vatandaşlığa çok yüklenmemeniz lazım. on beş, on iki, beş dedik. Onu on, on beşe çekebilirsiniz mesela. on, on beş yani tarih on, coğrafya on, vatandaşlık beş, matematik dört, Türkçe yirmi iki yaparak yetmiş puana ulaşabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Dediğim gibi matematiğe dokunmasanız bile söylemiş olduğum netleri yaparsanız yetmiş puan alırsınız. Genel kültür, genel yetenekli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. K P S S baş, e, hafta sonu olacak. Bu sınava girecek bütün herkese başarılar diliyorum şimdiden. İnşallah istediğiniz puanları alır, istediğiniz yerlere atama fırsatı yak-, yakalarsanız. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu da beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.